Bu bölümde yine İran'dayız. İran'ın en büyük kentlerinden biri olan Güney Azerbaycan'ın başkenti Tebriz yakınlarındaki Kendovan köyündeyiz. Kendovan köyü bizim Kapadokya'da görmeye alışık olduğumuz tipik kaya kentlerden biri. Ancak fazlası var. Buradaki insanların büyük çoğunluğu hala bu kayadan oyma evlerde yaşıyorlar.
Boydan Tebriz'e gidiyoruz. Akşam oluyor. Sağlı sollu çölden geçiyoruz. Camlar açık ama çok sıcak bir rüzgar var.
İran'a bir kere gidip de tamam artık ben İran'ı gördüm demek mümkün değil. Çevremde İran'a gitmiş insanlar en az 4-5 kere o bölgeyi gezmiş insanlardır. Çünkü İran bambaşkadır, büyülüdür, çölü de güzeldir, dağları da, kentleri de.
Türk balası kurd olur, bastığı yer yurt olur. O kadar.
Sabah saat 8.30. Tebriz'den yola çıktık ve Kendovan köyüne doğru gidiyoruz. Kendovan köyü Türkiye'deki Kapadokya'ya benzeyen bir yer. Ama oranın Kapadokya'dan farkı o taşlara oyulmuş mağaradan evlerde hala insanlar yaşıyor. Birazdan oradayız. Marco Polo diyor ya, hiçbir yolculuk sürprizsiz bitmez diye. Burada da bir sürpriz. Hilevar adlı yerdeyiz, Kendovan köyü yakınlarında. Burada böyle yer altında mağaralar var. Bu mağaralar, Moğollar bu bölgeye girdikleri zaman halk, bu bölgede yaşayan halk Moğollardan gizlenmek için buralara geliyor ve bu mağara odalara gizleniyor. Ama baktığımız zaman bu mağaraların daha önceden var olduğu ortada. Az önce rehberimiz de söyledi. O dönemde yapılan şeyler değil. Burada bu mağaralar çoğunlukla var. Ama yenileri de yapılıyor ve 70 bin kişinin gireceği yukarıda devasa bir mağara var.
Hemen yolun kenarındayız. Bu şekilde mağaralar 3 bölümde var. Biri burada, biri sol tarafta, biri de sağ tarafta. Yukarıda mağaranın girişlerini görüyoruz. Taşla çevrili yerler hepsi mağara. Burada da güzel bir gezinti yolu yapılmış. Mağaraları görmek için. Dağın her tarafı mağara aslında. Öbek öbek burada da var bir tane. Yani Moğollardan gizlenmek için yapılmış elbette. Ama buranın antik bir yerleşim olduğu muhakkak. İçerideki oymalar vesaireler öyle sıradan gizlenmek için değil, uzun süre yaşamak için yapılmış olduğu belli yani. Marco Polo haklı çıktı. Kendovan köyüne gidiyorduk ama böyle bir şey beklemiyorduk. Kaptanımız Tebriz'de olduğu için buraları iyi biliyor. Burası da baca deliği. Çok güzel. Evet. Çok büyük bir yerleşim alanı. Burası eve benzemiyor. Böyle büyüğünü ilk defa gördüm. Burası çok büyük ihtimalle toplantı salonu gibi bir yer. Halkın toplanması için yapılmış bir yer olabilir. Kaç metredir şöyle baktığımız zaman 20 metre var. Ve kazma izleri hala duruyor. Az daha buraya girmiyordum. İyi ki girmişim. Yani insan ayakta rahatlıkla yürüyebilir. Çok uzun olmamak kaydıyla tabii. Merhaba gençler. Bölgedeki bu yapıların birçoğu da çökmüş durumda. Şurada gördüğümüz gibi. Yine burada da Çökmüş bir giriş var. Hemen Kapadokya misali yapılar burada başlıyor. Şu bölge görmüş olduğunuz komple bu şekilde yaşam alanları. Bunlar çok büyük ihtimalle Neolitik ya da daha eskilere dayanır mı bilmiyorum ama bunlar Neolitik dönem yerleşim yerleri olsa gerek. Bunlar Moğol saldırılarında gizlenmek için yapılmış sıradan yerler olsaydı sıradan mağaralar olurdu. Oysa içini gezdik. İçi yaşam alanı, ev şeklinde yapılmış. Yani uzun süre yaşamak için yapıldığı ortada. Sadece Moğol saldırılarını atlatalım da sonra hayatımıza devam edelim mantığıyla yapılmış olsaydı bunlar olmazdı. Burada resmen bir yeraltı kenti var yani. Tabii çobanlar kullanıyor belli ki, buralar hep yün olmuş. Evet, koyun kokuları geliyor. Buraları ahır olarak kullanıyorlar demek ki. Böyle bir durum. Evet. Kenarda da kayadan akan suların evi rahatsız etmemesi için bu şekilde kanallar yapılmış. Duvardan sızan sular orada kalıyor. O suları da biriktirip kullanıyor olabilirler tabii. Yani Anadolu'da görmüş olduğumuz bu tip oyma evlerin şurada bu sunak oymasının olduğu yer bile bunun çok eski bir yapı olduğunu gösterir. Yani burada yüzlerce var böyle yerler. Hepsi yaşam alanı. Tabii zamanla bunlar yıpranmış tabii ki. Girişleri böyle kocaman değilmiştir buranın ama yıkılıyor sonuçta bunlar. Volkanik tüfler yıkılmıştır, dağılmıştır. Evet, hepsini tek tek gezmemiz mümkün değil. Kendovan köyüne doğru ilerleyeceğiz. Kendovan turistik bir köy olmuş ancak hala yaşantı sürüyor burada. Kayaların arasında evler ve kayaların içinde de yaşantı sürüyor. Kendovan köyündeyiz. Birkaç saat buradayız. Burada hayat sadece turistik değil, normal yaşantı da sürüyor burada.
Dükkanlar da taş şekilde şahane.
Binlerce yıllık yaşam alanları, hayvanlarla birlikte yaşıyorlar ya da hayvanların yaşadığı yerler. Hayvanların yaşadığı yer nereden anlıyoruz? Bu kenarlarda hayvanların yemesi için ot ya da yem bırakıyorlar. O yüzden burayı ahır olarak kullanmışlar ya da insanlarla birlikte kullandılar. Teşekkür ederim.
Tamam. <laughs> Daha sağ olun. Kendovan'ın dar sokaklarında gerçek bir yaşam var. Çünkü keçi ve koyun kokuları da var. Çünkü burada yaşam devam ediyor. Burada insanlar demek ki gidip geliyorlar hala dağlara hayvanlarını otlatmaya. Güzel.
Güzel.
Bir de şu tarafa gidelim. Hatice Hanım gene muhabbet edecek birilerini bulmuş.
Çok güzel Türkçe konuşuyor. Aman ben de öyle girdim ya.
Hatice Hanım, hiç boş durmuyorsun. Gene birilerini bulmuşsun.
Onlar beni buldu.
<laughs>
Hocam onlar beni buldu hocam.
Öyle mi? Ne güzel. Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Otur bak, evlerine davet ediyorlar.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Gerçekten. Yemek
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yaptık ya.
Burada bitiyor. Burada bir ahıra gireceğim şimdi. Az önce koyunlar çıkmıştı. Evet, koku belli zaten, bura ahır olarak kullanılıyor. Ama girilecek gibi değil, girmeyeyim neyse. 800 kişinin yaşadığı Kendovan köyündeyiz. Behran abiden aldık bilgileri, sağ olsun. Hani buraya gelmesek bu İran gezimiz yarım kalırmış. Her yerde de hayvan pislikleri var, hiç hayvan yok tavuklardan başka. Kediler için yiyecekler de koymuşlar yani. Çok sevdim burayı o yüzden. Hayvanlar yukarıda kalıyormuş. Demek ki köyün içinde barındırmıyorlar. Burada durum böyle. Kendovan. Kayaların içinde Kapadokya misali bir köy.